Evet sevgili gençler, hepinize yeniden merhaba. Oran orantı konu anlatım videosunun ilkiyle karşınızdayım. Kaleminiz, kağıdınız ve en önemlisi siz de hazırsanız başlayalım. İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran denir. A'nın B'ye oranı A bölü B yani kesir çizgisiyle veya A bölü B yani iki noktayla veya A bölü B yani şu slash işaretiyle şeklinde gösterebiliriz. İlk örneğimizi inceleyelim. Ali 15 yaşında ve Can 20 yaşındadır. Ali'nin yaşının Can'ın yaşına oranı 15 bölü 20. Bakın önce Ali'yi söylüyor, sonra Can'ı söylüyor. O yüzden Ali bölü Can şeklinde yazıyoruz. Peki Can'ın yaşının Ali'nin yaşına oranı deseydi ne yapacaktık? Bu sefer önce Can'ın yaşını yani 20'yi, daha sonra Ali'nin yaşını 15'i yazacaktık. İlk söylenen paya, ikincisi paydaya yazılıyor. Bu kadar basit. Bakın Ali'nin yaşının Can'ın yaşına oranı 3 bölü 4 ise sadeleştirilmiş hali, tam tersi Can'ın yaşının Ali'nin yaşına oranı nedir? 4 bölü 3'tür. Geçen sene de işlemiştik zaten. Kısa bir hatırlatmasını yaptık. Hemen biz de bir örnek çözelim. Tabloya göre istenen oranları bulunuz. Şimdi tabloyu görüyorsunuz. Bir tane mavi boyalı karelerimiz var. Beyaz boyalı kareler var. Peki bizden acaba ne istiyor? Diyor ki boyalı kare sayısının tüm kare sayısına oranı. Boyalı kareler kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önce bunu yazıyorum. 6. Tüm kareler kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 ile 6'yı çarparsak kaç yapar? 30 yapar. 6 bölü 30. Sadeleştirebiliriz. Eğer payı ve paydayı 6'ya bölersek ne çıkar? 1 bölü 5 çıkar. 6'yı 6'ya bölersem 1, 30'u 6'ya bölersem 5. Boyalı kare sayısının tüm kare sayısına oranı 1 bölü 5. Bakın bu kadar bitti. Devam ediyorum. Tüm kare sayısının boyalı olmayan kare sayısına oranı. Tüm kare sayısı diyor. Yani 30. Bu sefer bu şekilde göstereceğim. Boyalı olmayan kare diyor. Bakın tamamı 30. 6 tanesi boyalıysa geriye kaç kalır? 24 kalır. Cevabım bu. Peki 30 bölü 24 sadeleştirirsem yine 6 ile sadeleştirebilirim. 6'ya bölersem 5. 6'ya bölersem 4. Cevabım 5 bölü 4. Bu kadar ve bu şekilde alakalı son sorumuza bakalım. Boyalı olmayan kare sayısının kaç demiştik az önce? 24.
sayısının boyalı kare sayısına oranı. Boyalı kare sayılarımız kaç taneydi? Maviler gördüğünüz gibi 6 tane, yani 24 bölü 6. 6 ile sadeleştirirsek cevabımız ne çıkar? Bakın 4 bölü 1 çıkar. Bunu sadece 4 olarak da gösterebilir. 4'ten kastı ne tabii ki 4 bölü 1. Devam edelim. Örnek 2. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı 4 bölü 7'dir. Kız öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranı kaçtır? Erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı 4 bölü 7. Erkek öğrenci sayısına 4 birim diyebiliriz, 4x diyebiliriz, 4k diyebiliriz. Hiç fark etmez. Kız öğrenci sayısı da 7 birimdir. Sınıf mevcudu kızlarla erkeklerin toplamı değil midir? Tabii ki. Toplarsak bakın kaç yaptı? 11 birim. Bizden ne istiyor? Kız öğrenci sayısının sınıf mevcuduna oranını soruyor. Kızlar bölü sınıf. Kızlar 7 birimdi. Sınıf 11 birim. Bakın birimler birbirini zaten yazsak da götürecekti. Cevabımız 7 bölü 11. Gelin biz de bir soru çözelim. Bir otobüsteki bayan yolcu sayısının otobüsteki tüm yolcu sayısına oranı 9 bölü 16'dır. Buna göre bu otobüsteki erkek yolcu sayısının bayan yolcu sayısına oranını bulalım. Bize neyi vermiş? Bayan yolcu sayısının, bu arada bakın şunları yazmaya üşenmeyin. Hani tamamını yazın. Bayan bölü ne diyorum? Otobüsteki tüm yolcular dediği için tüm diyelim. Uzun uzun da yazabiliriz ama hani kendinizin anlayacağı şekilde, gerekiyorsa sadece baş harf yazın ama yeter ki yazın. Çünkü orandaki en büyük yaşayacağımız sıkıntı, hani yaşarsak ki umuyorum olmayacak, hani yanlış yere yazmak oluyor. Bunun sebebi de iki kelime fazla yazmayayım diye baştan 10 saniyenin hesabı yapılıyor ama sonradan sıkıntı oluyor. Dikkat ederek yaparsak hiçbir sorun olmayacak. Şimdi bayanların tüm otobüsteki yolculara oranı neymiş? 9 bölü 16. 9 birim de diyebiliriz. K da diyebiliriz, X de. Ben K demek istedim. 9K bölü 16K. O zaman erkek yolcuların sayısı otobüsteki tüm yolculardan bayanları çıkartırsam bulmaz mıyım? Tabii ki de bulurum. Bunlar da kim? Erkek yolcular. Bizden ne istiyor? Erkek yolcu sayısının bayan yolcu sayısına oranı kaçtır? Erkeklerin bayanlara oranını soruyor. O zaman yazarsak erkek yolculara biz 7K dedik. Bayan yolculara 9K dedik. K'lar da birbirini götürürse cevabımız 7 bölü 9.
Oranı hatırladık. Şimdi ise birbirine oranı verilen iki çokluktan biri verildiğinde diğerini bulma. Bu kısmı da bir hatırlayalım. Örneğimize bakıyoruz. Ahmet'in yaşının Mehmet'in yaşına oranı 3 bölü 5'tir. Ahmet 12 yaşında ise Mehmet kaç yaşındadır? Şimdi birinci yolumuza bakalım. Ahmet'in yaşının Mehmet'in yaşına oranı diyor. O yüzden Ahmet bölü Mehmet dedik. 3 bölü 5. Ahmet 12 yaşındaysa acaba Mehmet kaç yaşında? Bakıyorum 3'ten 12'ye gitmiş kaç katı? 4 katı. O zaman 5'in de 4 katı olacak. O zaman ne olur? Bakın 5 kere 4 15 yapmaz tabi. Orada küçük bir hata olmuş. 5 kere 4 20. Devam ediyorum. İkinci yol peki ne? Ahmet bölü Mehmet yine 3 bölü 5. Ahmet 3 birim, Mehmet'in yaşı bakın 5 birim. 3 birim eşittir 12 dedik. Neden? Bize kimi verdi? Ahmet'i verdi değil mi? 3 birim 12 ise 1 birim 4'tür. Her iki tarafı 3'e bölersek. Mehmet'in yaşı da 5 birim olduğuna göre 5 kere 4'ten 20. Bakın bu yolu da kullanabiliriz. Gerektiği yerde artık duruma göre değişebiliyor. Fakat eğer tam katı gibi bir durum varsa burada direkt olarak görüyorsanız birinci yol daha kolaydır. Bazen ama ikinci yol dışında çözülmez. Bu da aklınızda bulunsun ve gelin biz de bir örnek çözelim. İsa'nın bilyelerinin sayısının Musa'nın bilyelerinin sayısına oranı 4 bölü 7'dir. Musa'nın 21 bilyesi olduğuna göre İsa'nın kaç bilyesi vardır? Şimdi kimin kime oranı 4 bölü 7? İsa'nın bilyelerinin Musa'nın bilyelerine oranı ne? 4 bölü 7. Musa'nın 21 bilyesi var. Musa bakın payda da aşağıda. 21'i buraya yazıyorum. Bize neyi soruyor? İsa'nın acaba diyor kaç bilyesi var? Şimdi ne yapacağız? 7'den 21'e gitmiş. Kaç katı tam olarak? Tam olarak bakın 3 katı. O zaman 4'ün de 3 katı neye eşittir? Aynen öyle. X'e eşittir. Yani X kimdi? İsa'nın bilyesi. Cevap 12, bu kadar. Bu arada sen de çözüyorsun. Kağıt kalemin zaten yanında. Eğer şimdiye kadar çözmediysen hocam ben daha sonra çözeceğim diyorsan kesinlikle daha sonra çöz. Sadece bir kere dinleyerek bırakırsanız emin olun eksik kalacaktır. Hem okulda dersten önce izlemenizi tavsiye ederim. Dersinizi işleyin, sonra bir daha izleyin ki iyice konu pekişsin. Devam edelim. Ali'nin kilosunun Veli'nin kilosuna oranı 7 bölü 8'dir. Ali 70 kilogram olduğuna göre Veli kaç kilogramdır? Kimin kilosunun kime oranı? Ali'nin kilosunun Veli'nin kilosuna oranı 7 bölü 8.
Ali bakın yukarıda 70 kilogramsa Veli kaç kilogram? Hocam çok kolay diyorsunuz. Aynen öyle. 7 kere 10 70, 8 kere 10 80. Demek ki 80 kilogram diyelim. Kimmiş bu? Veli. Soru bitti bile. Bir kümeste bulunan tavukların sayısının horozların sayısına oranı 2/3. Hemen yazalım. Tavukların sayısının horozların sayısına oranı 2/3. Bu kümesteki tavuk ve horozların toplam sayısı, bakın toplam demesi önemli, 25 olduğuna göre kümesteki tavuk sayısı kaçtır? Şimdi 2K'ya 3K desem, ikisinin toplamı 5K yapmaz mı? Evet. 5K kaça eşit? 25'e. O zaman biz K'yı bulmak için cebiri zaten işledik. Ne yapıyorduk? Her iki tarafı da aynı sayıya bölüyorduk. 5'e bölersem gitti. Daha açık bir renkle gösterelim. 25'i de 5'e bölersek kaç çıkacak? K eşittir 5. Bize neyi soruyor? Tavuk sayısını soruyor. Tavuk sayısı neydi? Bakın 2K'dı. 2K idi. Şimdi K gördüğümüz yere de 5 yazarsak cevabımız 25 değil. Tabii ki 2K'dan kastı ne? 2 çarpı K. 2 ile 5'i çarparsak cevabımız 10. Demek ki 10 tavuk varmış kümeste. Oranda çokluklardan birinin 1 olması durumunda diğerinin alacağı değeri bulma. Oranlardan birinin 1 olması durumunda diğerinin alacağı değeri bulmak için istenilen çokluğa oranda karşılık gelen sayıyı 1 yapacak şekilde oranı sadeleştiririz. Yani bir birim olması istenen çokluk kendine bölünür. Diğer çokluk da aynı sayıya bölünerek sonuç bulunur diyor. Önce örneğimize bakalım, sonra da birlikte sorularımızı çözelim. Manavdan 30 liraya 5 kilogram elma alınabiliyor. Buna göre 1 kilogram elmanın fiyatını bulalım. Diyoruz ki bizden ne istiyor? 1 kilogram elmayı istiyor. Hani bir bulmamız gereken şeyi her zaman paydaya yazacağız. Ödenen para bölü elmanın ağırlığı. Ödenen para 30 lira, elmanın ağırlığı 5 kilogram. Bizden 1 kilogram olmasını istiyor. Yani 5'e bölersem 1, 30'u da 5'e bölersem 6. Demek ki 1 kilogram elma 6 liradır. Gördüğünüz gibi çok kolay. Devam edelim. İrmik helvası yapmak için 3 kilogram irmiğe 2 kilogram şeker katılır. 1 kilogram şeker için kaç kilogram irmik katılır? 1 kilogram istediği şey ne? Şeker. Şekeri o zaman paydaya yazıyoruz. İrmiğimizi paya yazdık. İrmik 3 kilogram, şeker 2 kilogram da ilk durumda. Bizden 1 kilogram şeker bu durumu soruyor. Böyle olsaydı ne olurdu diyor. O zaman 2'yi 2'ye bölersem 1, 3'ü 2'ye bölersem 1,5. Demek ki 1 kilogram şeker için 1,5 kilogram irmik kullanılır. Eşit büyüklükte 8 tane armut 2,4 kilogram gelmektedir. Buna göre armutlardan birinin kütlesini bulunuz. Şimdi bizden ne istiyor? Armutlardan bir tanesinin kütlesini istiyor. O zaman adet kısmını paydaya yazacağız. Bir adet. Ağırlık kısmını da ya da kilogram da diyebiliriz. Yukarıya yazacağız. Hatta ben oraya ağırlık yazayım. Tamam. Çünkü bir tanesinin ağırlığı ne kadar, kütlesi ne kadar bize bunu soruyor. Şimdi adet ilk başta ne kadardı? 8 taneydi. Ağırlık 2,4 kilogramdı. Peki bir tanesini istiyorsa ne yapmamız lazım? Hem payı hem de paydayı kaça bölmemiz lazım? 8'e bölmemiz lazım değil mi? Neden? Amacımız bir adedi hesaplamak. Bölersek ne olur? Bakın şöyle 24'ü 8'e bölseydim 3 değil mi? Fakat bu 2,4 virgülden sonra bakın bir basamağı var. Bitti. Bunu başka türlü nasıl yapıyorduk? Tabi bu da nedir? 0,3 yani bir adet armut ne oluyormuş? 0,3 kilogram gelir. Yine bir ondalık sorusu çıkarsa yine orada da yapabiliriz. Ondalık sayıları çarparken bölerken özellikle bölme işleminde birden fazla yöntemimiz vardı. Bu da aklınızda kalsın, pratik bir bilgi. Bir simitçi 100 tane simidi 80 TL'ye satmıştır. Buna göre bir simidin fiyatını bulunuz. Ne yapacağız? Bir simidi hesaplayacağız. Ona göre işlemlerimizi yapalım bakalım. Şimdi biz simit yine adedini aşağı yazalım. Yukarıya ne yazıyoruz? Parayı yazıyoruz. Kaç para? Şimdi ilk başta 80 liraydı ve 100 tane simit sattık. Bizden ne istiyor? Bir simidi hesaplamamızı istiyor. Yani hangi sayıyla sadeleştirmemiz lazım? Tabii ki de 100'e bölmemiz lazım. Hem payı hem de paydayı. 100'ü 100'e böldüm 1. 80'i 100'e bölersem, istiyorsanız buraya 80 bölü 100 yazın. Cevap bu bakın. 80 bölü 100 nedir? Ondalık olarak yazarsak 0,80. Hatta 80'i yazmamıza gerek yok biliyorsunuz. Şu sıfırı yazmasak da olur. Yani 0,8 diyebiliriz. Cümlemizde şu olacak. Diyeceğiz ki biraz rengi değiştirelim. Bir simit Bir simit ne kadarmış? 0,8 ya da 80 TL'dir diyeceğiz. Peki 0,80 neye eşit? Aynen öyle, doğru cevapları duyar gibiyim. 80 kuruşa eşittir. Sorulara eşit süre ayıran Ahmet 30 soruyu 36 dakikada çözmüştür. Buna göre Ahmet'in bir soruyu kaç dakikada çözdüğünü bulunuz. Bizden bir tane istediği şey ne? Soru. O zaman ne diyeceğim? Süreyi yukarıya yazacağım. Soru adedini aşağıya yazacağım. Süre ne kadardı ilk başta? 36 dakikaydı. Soru sayısı 30'du. Evet. Bizden ne istiyor? Bir soruyu acaba ne kadar da çözer diyor. O zaman benim ne yapmam lazım? 30'da bir sadeleştirme işlemi yapmam lazım. 30'u 30'a bölersem 1. Demek ki burası da ne olacak? 36 bölü 30 olacak. Bunu da bir sadeleştirirsek bakalım ne olacak? 6'ya bölersem 6, 6'ya bölersem 5. Demek ki bir soruyu 6 bölü 5 dakika. Hatta biz bu 6 bölü 5'i ondalığa çevirebilir miyiz? Tabii ki çeviririz. Bir çevirin bakalım kaç çıkıyor. Ya 6'yı 5'e böleceğiz ya da 5'i yani paydayı onun kuvveti olacak şekilde 10, 100, 1000 olacak şekilde genişleteceğiz. 2 ile genişletirsem 2 kere 6 12. Hadi yazalım. 2 kere 5 10. Yani bu da ne demek? 1,2. Bir soruyu 1,2 dakikada çözüyormuş bu kişi Ahmet. Evet, Ahmet'in hızı fena değil ama birazcık daha hızlansa fena olmaz. Şimdi gelin oran konusuyla alakalı, ilk başta işlediğimiz şeylerle alakalı bol bol soru çözelim, iyice pekiştirelim. İlk sorumuz, bir sınıftaki 36 öğrenciden 12'si erkektir. Buna göre sınıf mevcudunun kız öğrenci sayısına oranı kaçtır? Kimin kime oranı? Sınıfın kız öğrenci sayısına oranı. Sınıf kaç kişi? 36. Acaba kızlar kaç kişi? Bakın 12'si erkekse 36'dan 12'yi çıkartırsam 24 kız kalmaz mı? Kalır. 36 bölü 24. Peki ben hem payı hem de paydayı kaçla sadeleştirebilirim? Aynen öyle, 6'ya bölersem 6 bölü 4. Peki biraz daha sadeleştirebilir miyim? Tabii ki hocam. 2'ye böldüm 3. 2'ye böldüm 2. Cevabımız 3 bölü 2.
Bir şekerli su karışımında şekerin karışımı oranı 4 bölü 9. Kimin kime oranı? Şekerin karışımı oranı 4 bölü 9'muş. Olduğuna göre karışımın suyu oranı kaçtır? 4 bölü 9, biz buna 4K bölü 9K diyebiliriz. Karışımda ne var? Şeker var, su var. Şekerli su çünkü. Şeker 4K ise ve karışım 9K ise 9K'dan 4K'ya çıkartırsak geriye su kalır. Su da 5K değil midir? Aynen öyle. Karışımın suya oranı diyor. Karışım bölü su. Karışım neydi bakın? 9K. Su neydi? 5K. Yazarsak K'lar gider. Geriye 9 bölü 5 kalır. Cevabımız bu. Bir sınıfta spor yapanların sayısının spor yapmayanların sayısına oranı 11 bölü 13'tür. Spor yapan kişilerin sayısı 22 olduğuna göre spor yapmayanların sayısı kaçtır? Şimdi yapanlar var, yapmayanlar var. Yapanlar diyelim. Ne yapanlar? Spor yapanlar. Bunlar da yapmayanlar. Bakın ma'yı bilerek büyük yazdım ki dikkat çeksin, karıştırmayalım diye. Ne dedi bize? Spor yapanların yapmayanlara oranı. Yani 11 bölü 13 yazdım. Tamam. Sonra bize ne dedi? Kimin sayısını vermiş? Yapan kişilerin sayısını vermiş. Yapanlar bakın yukarıya yazılıyor. Bunlar 22'ymiş. Yapmayanlar acaba kaç diyor. Şimdi bakın 11'den 22 olmuş. Yani kaç katı aslında? 2 ile genişletmiş. 11 kere 2 22. 13'e de 2'yi çarparsak buradan kaç çıkar? 26 çıkar. Yani bu da nedir? Spor yapmayanların sayısıdır. Elmanın kilogram fiyatının armudun kilogram fiyatına oranı 2 bölü 3'tür. Hemen yazalım. Elmanın kilogram fiyatının armutun kilogram fiyatına oranı neymiş? 2 bölü 3'müş. Güzel. Armudun kilogram fiyatı 9 TL olduğuna göre bakın armut aşağıda. 9 TL olduğuna göre elmanın kilogram fiyatını bulunuz. Tamam, o zaman buraya elmaya da soru işareti diyelim. 3'ten 9'a dönüşmüş. Nasıl dönüşmüş? Tabii ki de biz bunu 3 ile genişletmişiz. O zaman 2 ile de 3'ü çarparsak buradan cevabımız 2 kere 3 6 çıkar. Demek ki elmanın kilogram fiyatı 6 TL elmanın kilogram fiyatıymış.
Efsanenin kilosunun Yakup'un kilosuna oranı 7 bölü 9'dur. Efsane bölü Yakup eşittir 7 bölü 9. İkisinin toplam ağırlığı 160 kilogram olduğuna göre bakın toplam diyorsa, fark diyorsa ya da başka bir şeyi de sorsaydı, hani katsaydı hemen bunlara K diyeceğiz, X diyeceğiz ya da birim diyeceğiz. Tamam. Böyleymiş ve ikisinin ne dedik? 160 kilogram. Peki 7K ile 9K'yı toplarsak kaç yapar? 16K. 16K 160 ise ben her iki tarafı da kaça bölerim? K'nın önündeki katsayıya, yani 16'ya bölersem buradan K kaç çıkar? 10 kilogram çıkar. Daha bakın soruyu bitirmedim bile ama çözmeyi bitirdim neredeyse. Okumayı bitirmediğim halde. Efsanenin kilosunu bulalım. Efsane neydi? 7K kilogramdı. Yani ne yapacağız? 7K ise K gördüğüm yere 10 yazarsam demek ki efsane 70 kilogramdır. Pilav tarifinde 4 bardak pirince 12 bardak su konuluyorsa 1 bardak pirinç için kaç bardak su gerekir? 1 bardak pirinç diyor. O zaman pirinci aşağı yazalım. 1 olacak olan şeyi diğer değişken suyu da yukarı yazalım. İlk başta neydi? 4 bardak pirince diyordu. 12 bardak su. Bizden ne istiyor? 1 bardak pirince acaba diyor ne kadar su katılır? 4 1 olmuş. Yani ne yapmışım? Aslında ben bunu 4'e bölmüşüm. 4'ü 4'e böldüm 1. 12'yi 4'e bölersek de ne çıkar? Bakın 3 bardak su konulur diyoruz. 1 bardak pirince cevabımız 3. Salep yapmak için 6 bardak süt, 4 kaşık salep tozu ekleniyor ise 1 bardak süte kaç kaşık salep tozu eklenmelidir? Bizden istediği şey 1 bardak süte, bakın o zaman sütü paydaya yazalım. Ne diyor? Salep tozu diyor. O zaman salep tozunu da paya yazalım. Şimdi 6 bardak süt, 4 kaşık salep tozu, 1 bardak süt, acaba ne kadar? Ne diyeceğiz? Salep tozu. 6'dan 1'e dönüşmüş. Yani ne yapmışız aslında? 6'ya bölmüşüm. 4'ü de 6'ya bölersem bakın 4 bölü 6. Biraz daha sadeleştirirsek cevabımız 2 bölü 3. Ve bu videonun son sorusundayız. Baldo pirincin 3 kilogramı 45 lira, Osmancık pirincinin ise 4 kilogramı 58 lira olduğuna göre hangi pirinç türü daha ucuzdur? Ne yapacağız? İkisi de 1 kilogramı ne kadar acaba? Onu hesaplayacağız. 3 kilogramı 45 ise 1 kilogramı nedir? Her ikisini de 3'e bölerim. Değil mi? Bir tanesi budur. Yani cevabım 15 liradır. Bu ne?
Baldo pirinç. Peki diğerini hesaplayalım bakalım. Diğeri de Osmancık pirinci. Ne yapacağım? 4 kilogramı 58 ise 1 kilogramını bulmak için 58'i 4'e bölersek kaç çıkar acaba? 58'in içerisinde 4 bir kere, 5'in içerisinde 4 bir kere var. Sanırım yanlış hesaplamadıysam 16,5 mu yapıyor? Hayır, 16,5 yapmıyor, pardon. 14,5 yapıyor. Değil mi? Siz de yaptınız diye düşünüyorum. Zaten hani 15 olsaydı 4 çarpı 15 60 yapardı. Daha az. 14,5 lira. Bu da neyin fiyatı? Bu da Osmancık pirincinin fiyatı. O zaman bize ne dedi? Hangi pirinç türü daha ucuzdur? Gördüğünüz gibi Osmancık 50 kuruş farkla daha ucuz, Baldo birazcık daha pahalı diyoruz ve soruyu da gönderiyoruz, videoyu da gönderiyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bol bol çalışın ve biraz daha çıkın, arada hava alın. Her ne kadar şu an korona da olsa, hastalık dönemi de olsa, bilmiyorum bu videoyu izlediğiniz zaman korona artık kalacak mı ama uzun bir süre hani gündem değişmeyecek gibi gözüküyor. Yine de hava almaya bakın. Tabii sosyal mesafe ve maskeye dikkat ederek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.